Ben Mehveş Altay, Veloxia'nın kurucu ortağı ve C T O'suyum. Benim çocukluğum aslında epey matematik sevdasıyla geçti diyebilirim. on bir yaşındayken Rubik küplerin çözümüne dair kendi geliştirdiğim algoritmaları anlattığım bir kitap yazdım ve yayınladım. Onun dışında da genel çocukluğum işte matematik olimpiyatlarıyla vesaire geçti. Lisans eğitim için İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okudum. Bu dönemde hem Google'da hem Microsoft'ta, Amerika, Türkiye, İspanya ve İsviçre ofislerinde farklı projelerde yer aldım. Google Zürih'te çalıştığım dönemde şu anki ortaklarım Melih ve Tugay ile birlikte Veloxia'yı kurgulamaya başlamıştık aslında. Bu dönemde biz farklı disiplinlerdeki uzmanlıklarımızı ve yetkinliklerimizi bir araya getirerek doğru da bir zamanlamayla Haziran iki bin on dokuzda Veloxia'yı kurduk. Veloxia ile çıktığımız yatırım turu dönemlerimizde Türkiye'nin önde gelen yatırım şirketlerinden Ünlü Co'yu takip ediyordum. Kadın Girişimciler Akademisi ile ilgili bir ilan çıktığı zaman heyecanla başvurdum. Girişimcilik gerçekten zorlu bir yol ve ben kadın kimliğimle özellikle de teknoloji ve oyun endüstrilerinde zaman zaman kendimi yalnız hissedebiliyordum. Bu noktada Ünlü'nün böyle bir inisiyatif alması, kendi endüstrim içinde ve dışında diğer kadın girişimcilerle tanışmak, bu alanlara hakim eğitmenlerle, uzmanlarla tanışmak için çok iyi bir fırsat oldu. Kadın Girişimciler Akademisi'nin bana en önemli katkısı şüphesiz ki insanları oldu. Burada hem eğitmenlerde hem girişimciler arasında inanılmaz bir çeşitlilik yakalanmış. Bu da çok önemli bir fırsat oldu benim için. Çünkü ben aslında tamamen teknik geçmişli bir insanım. Hem eğitimim hem kariyerim açısından teknolojinin dışına pek adım atmamışım aslında. Farklı endüstrileri öğrenmeyi, iyi bir girişimci olarak farklı endüstrileri hızlıca tanımayı iyi bilen bir insan olsam da bunlar teoride kalmış ve ben çevremdeki girişimcilere baktığım zaman hepsinin kendim gibi teknoloji alanında çalışan girişimciler olduğunu fark ettim ve Kadın Girişimciler Akademisi'nde aslında farklı endüstrilerden eğitmenler, girişimcilerle olmak çok iyi bir fırsat oldu. Veloxia, mühendislik ve sanat yeteneklerini harmanlayarak ve davranışsal ekonomi prensiplerini uygulayarak kullanıcılarının uzun yıllar oynayacağı yüksek kaliteli oyunlar ve oyun teknolojileri geliştiren bir teknoloji oluşumu. Şu anda biz Amerika'da, New York'ta, İsveç'te ve Türkiye'deki alt ekiplerimizle birlikte ve yakın dönemde aldığımız üç milyon dolarlık yatırımın da desteğiyle hızlıca büyüdüğümüz ve şu anda yeni çok oyunculu oyunlar üzerinde çalıştığımız epey heyecanlı bir dönemdeyiz diyebilirim. Veloxia global bir teknoloji şirketi. Biz ilk günden itibaren ekibimizle ilgili çok titiz davrandık. Şu anda çok hızlı büyüdüğümüz bu dönemde Aynı yapıyı koruyarak, ekibimizi aynı titizlikle büyüterek ilerlediğimiz ve dünyadaki şu ana kadar çıkmış, geliştirilmiş en büyük oyunlar üzerine çalıştığımız, bu oyunları geliştirdiğimiz ve yayınladığımız bir gelecek görüyorum. Veloxia global bir teknoloji şirketi. Biz ilk günden itibaren ekibimizle ilgili inanılmaz titiz davrandık ve şu anda içeride herkesin birbirinden bir şeyler öğrenebildiği inanılmaz bir ekibimiz ve ekip kültürümüz var. Bu kadar hızlı büyüdüğümüz bu dönemde bu yapıyı koruyarak sağlıklı bir şekilde büyüdüğümüz ve farklı kategoriler bünyesinde dünyanın en büyük oyunlarını geliştirdiğimiz ve yayınladığımız bir gelecek görüyorum. Tüm girişimciler aslında tüm girişimciler için her zaman bir ilk girişimci olma yolları var. Ve bu yola çıkmak belki de yolun en zor kısımlarından biri olabilir. Herkes ilk defa bir kere girişimde, girişimci olduğu için bunu aslında bilerek başlayan hiç kimse yok diyebiliriz. Bu korkutucu görünebiliyor. Farklı kariyer yollarına göre, farklı seçeneklere göre belki de bazen ahmakça ya da çok riskli görülebiliyor. Fakat herkesin sıfırdan öğrendiği bir şey gerçekten ve çok sabırlı olmayı gerektiren, sebat etmeyi gerektiren bir süreç girişimcilik. Ama ödülünü de kat ve kat veren, farklı yollara gerçekten dönmese miydim dedirtmeyen bir yolda olabiliyor. Bu nedenle gözünüzü karartıp bu yola girmek isteyenler için gözünüzü karartıp bunu yapmanızı tavsiye edebilirim. Biz Veloxia'yı kurmadan ve yola çıkmadan önce biraz endüstrisi araştırması yaptığımızda şunları fark ettik. Oyun çok hızlı büyüyen bir endüstri şu anda. Ve genel anlamda baktığımızda başarılı şirketlerin ve herkesin aslında ürün ve pazarlamadan konuştuğunu fark ettik. Ama asıl başarılı örneklere baktığımız zaman Ar-Ge ve inovasyona inanılmaz odaklandıklarını ve bununla sağlam bir rekabet avantajı yarattıklarını fark ettik. Bununla birlikte biz de odağımıza Ar-Ge ve inovasyonu aldık. Mühendislik kültürü oluşturduk ve kendimizi bir oyun stüdyosu değil de bir global teknoloji şirketi olarak konumlandırdık. Bu noktada bizim mühendislerimiz, bizim bel kemiğimiz, sadece tüketim üzerine değil, teknolojik anlamda da üretim yapan çok sağlıklı bir ekibimiz var ve global olarak da büyüdüğümüz farklı ülkelerdeki farklı ofislerimizle burada oluşturduğumuz mühendislik kültürünü taşıdığımız bir gelecek hayal ediyoruz.